Gelecekten ümidiniz var mı diye soruyoruz.
Gelecekten, bugünden ümidim yok ki gelecekten ümidim olsun ya.
Niye abi? Niye öyle ümitsiziz?
Vallahi durum çok kötü hemşerim ya.
Emekli miyiz abi?
Emekliyiz maalesef.
Maaşlar mı yetmiyor?
Ama hiçbir şey yetmiyor. Maaşlar yet yetiyor mu? Sence yeter mi bu maaş? Ne aldığımı bilmiyorum. Gerçi maaş kartını karıya vermişiz, ne aldığımızı da bilmiyoruz ama yine on iki buçuk mudur, on üç müdür nedir öyle bir şey yani.
Başka nelerden şikayetçiyiz abi? Ülkede nelerin değişmesi lazım? Gelecekte nelerin daha iyi olması lazım?
Vallahi en önce bu hayat standartlarını bir tutturmaları lazım. O da biraz zor gibi görünüyor bu şartlarda.
Nasıl düzelecek peki?
Zor.
Düzelmez diyoruz.
Düzelmez. Ama bu kafayla düzelmez.
Ne olması lazım peki abi?
Kökten değişim lazım.
Kökten değişim lazım.
Kökten değişim lazım. <laughs>
Ümidiniz var mı diye soruyoruz.
Vallahi gelecekten şu anki duruma göre hiçbir umut yok yani.
Yok mu abi?
Yok. Gelecek. Çünkü gelen gün geçen günler hep aratıyor ya.
Niye öyle abi? Nedir problemler yani?
Ya hayat şartları, sıkıntılar, hepsi bunlar yani.
Biraz ekonomik mi sıkıntılar?
Ekonomik sıkıntı had safhada yani. Düzelecek düzelecek diyorlar ama kandırıyorlar yani. Düzelen hiçbir şey yok. Çünkü çarşı pazar alım gücü sıfır.
Emekli miyiz abi?
Emekliyiz, geçinemiyoruz yani. Tek kelime bu yani. Bugün asgari ücretin altında bir emekli parasıyla dünyanın hiçbirinde bir geçim şansı yok.
Peki ilerleyen yıllarda sizce düzelir mi? Emekli maaşları artar mı? İstenilen seviyeye gelir mi?
Allah akşam sabah haberlerde söylüyorlar şöyle yapacağız böyle ama yalan söylüyorlar. Çünkü bu iktidara güvenimiz kalmadı. Geleceklerden yani muhalefetten de bizim güvenimiz yok. Ben kendi adıma güvenmiyorum.
Ve hiçbir siyasi partiden de umudunuz yok aslında.
Umut yok. Hiçbirinden de umut yok. yirmi yıl bu memleketi yönetiyorlar ama boş yani. Gelinen nokta bu. Uzaya çıkacaktık, uçacaktık. Gelinen nokta bu. Alım gücünün sıfır olduğu bir ülkede neyi tartışacaksın? Kiraları ödeyemiyorsun. on beş bin lira bir kira, on iki bin beş yüz lirayla emekli parasıyla bunu geçindirebilir misin? Faturalarıyla. İçine koydum yirmi bin lira. Yani nereden bakarsan yani bugün bir ev tutmaya kalksan faturalarla beraber yirmi kağıt para. Aldığın on iki bin beş yüz lira nasıl olacak?
Gelecekten de şimdi umudumuz yoksa abi nasıl olacak? Yani neye tutunacağız hayatta?
Hayatta neye tutunacağız? Artık bunu da bizi yönetenler, siyasiler oturacaklar, bakacaklar. Halkın içine inecekler. Onlar kendilerini düzeltecekler, halkı düzeltecekler. Eğer gerekiyorsa, fedakarlık yapmak gerekiyorsa bir ay iki ay emekli maaşı da vermesinler ama düzelteceklerine de söz versinler. Çünkü bu bir E Y T çıkardılar. E Y T bu ülkenin başına gambur oldu. Emekli olan insanlara da para veremiyorsun. Tefe tüfeden bahsediyor. Her ay enflasyon. TÜİK bir açıklama yapıyor. Enflasyon bu diyor. Gerçek enflasyonu acaba pazara çıkıp görüyorlar mı ya? Ya ben gördüklerini zannetmiyorum yani. Oturuyorlar. Zaman geldiği zaman da Cumhurbaşkanı diyor beş puan da ben verdim, on puan da ben verdim. Ya sen normal enflasyonu, enflasyonu açıklayın. Senden puan isteyen yok ki zaten ya. Gerçek enflasyonu açıklamıyorlar yani. Bu ülkenin durumu bu yani. İşler acısı ya. Düzeltirler inşallah. Düzeltmelerini temenni ediyoruz ama zor yani.
Ya ne konuşacağız toprağım? Ne konuşacağız?
A- adım da Toprak abi, bak bildim valla.
He, aynen aynen.
<laughs> Gel konuşalım.
Gelecekten ne, neyle alakalı gelecek?
Genel olarak gelecekte mesela bundan beş yıl sonra daha güzel olur mu her şey?
Olur, niye olmasın?
Olur mu?
Evet.
Peki şimdi şikayet edenler sizce niye ediyor abi?
Bilmiyorum, ben onu bilemem ki. Gitsinler çalışsınlar abi.
Ya genel olarak mesela ekonomiden de şikayet ediyorlar, farklı şeylerden de şikayet ediyorlar.
Ekonomi dünyanın her yerinde aynı. Her yerde aynı sıkıntı var.
Şikayet etmek yersiz mi yani?
Yani tamam, ekonomi bugün her yerde sıkıntılı.
Peki sizin başka sıkıntılı gördüğünüz ve beş yıl sonra daha iyi olur dediğiniz şeyler var mı? Bugün beğenmediğiniz, hoşlanmadığınız, bundan ilerleyen zamanlarda düzelir.
Neyi mesela, neye göre neyi beğenmedi?
İşte size göre hani beğenmediğiniz, şu anda içinde bulunduğunuz durumda beğenmediğiniz herhangi bir durum var mı? Ve gelecekte daha iyi olur dediğiniz.
Yok, ben insanlar kendini düzelsin öncelikle.
Problem insanlarda yani çok bir sıkıntı yok aslında.
Hayır ya tabii ki yani problem derken yani ben siz şimdi ne demek istediğinizi çözemedim. Yani soru soruyorsun, ben de cevap veriyorum ama diyorsun ki problem kimde o zaman? Ben de size sorayım hadi.
Abicim bak soruyu tekrar soruyorum.
Tamam ya, ben sana ben anladım, ben de sana soruyorum. Problem kimde o zaman?
Ben bir şey demiyorum.
Ya ama olmaz.
Herkes kime derse, kim ne derse.
Ben kime kime diyeyim?
Kim işte canınız ne istiyorsa söyleyebilirsiniz.
Yo, canım istediği gibi söylüyorum zaten ben. Yani kimi eleştirmemi istiyorsunuz onu söyleyin.
Kimseyi eleştirmeni istemiyorum abicim.
Yani anladın mı?
Diyorum ki gelecekten bir ümidiniz var mı?
He.
Gelecek daha iyi olur mu?
Var tabii ki ya. Olur, niye olmaz? Bu ülke neleri gördü ya?
Daha iyi olur diyor.
Ümitliyim tabii ki. Ümitliyim tabii ki. Çalışmamız lazım. Yapmamız lazım. Şimdiki mesele gençlik. Gençlik çalışmayı sevmiyor. Hazırı seviyor. Beğenmiyor. İş beğenmiyor. Okulu beğenmiyor. Hiçbir şeyi beğenmiyor. Ama önce mücadele etmemiz lazım.
Bu yüzden mi şikayet ediyorlar yani? Kendileri tembel oldukları için mi?
Çoğunluk böyle yani. İş beğenmiyor adam diyor oturayım diyor. Ben diyor telefonda para kazanayım. Öyle bir şey yok ki. Telefonda para kazanılmaz ki.
Niye öyle hayallere düştüler peki?
Ya hayallere düşer, rahat rahatlık var. E benim zamanımda biz de çocuktuk. Ben on üç yaşımda beri çalışma, çalışıyorum. E bir çıraklık yaptık, çalıştık, idindik. Halen de öyle. Ama önce kendimizi eleştireceğiz. Kendimizi eleştirmeden yani ülkeyi eleştiriyoruz. Ya devlet bana, yani devlet ne versin abi? Devlet ne versin? Devlet yaşlıya veriyor, ona veriyor, buna veriyor. Ya gençlerde çalışmamız lazım. Yarın o, o da yaşlandığı zaman ona da bakılacak. Örnek vereyim. Ya devlet yardım edecekse o gün ona da edecek. Ama bugün biz gençler çalışması lazım. Çalışmadan e ben kafede oturayım, rahat, e iş beğenmiyoruz. Arkadaşlarımız söylüyor. Adam diyor ki eleman alacağım. Geçiyorum Perşembe pazarında elektrikçiye gittim. E diyor ki ben diyor e, sigortasını veriyorum. Öğle yemeğini veriyorum. Yol parasını veriyorum. E, ilk geliyor adam iş diyor. yirmi lira maaş veriyorum. Kimseyi bulamıyorum diyor. Kimse çalışmıyor diyor. E niye beğenmiyorsun kardeşim? Özel üniversiteler çıkmış parayla. E, ne okudun diyorum kardeşim sen işletme. İşletmenin ne olduğunu bilmiyor. E ben üniversite mezunuyum. E kendine kız kardeşim benim ya. Bu ülkede hep herkes okuyacak diye bir kaydı yok ki.
Yani gençlerimizden ümitsizsiniz.
Ben yani ben bu gençlikten ümitsizim.
Gelecekte peki daha iyi olur mu? beş yıl sonra.
İnşallah. İnşallah biz yanılırız. İnşallah.
Abicim gelecekten ümidiniz var mı diye soruyoruz.
Maalesef.
Yok mu abi?
Yok.
Niye yok abim?
E, ortamı görüyorsunuz yani hayat pahalı, ekonomi bozuk. İnsanlar yani herkes sinir küpü. Kimse mutlu değil.
İlerleyen yıllarda daha iyi olmaz mı peki?
İnşallah olur ama pek zannetmiyorum yani.
Biraz karamsarız bu konuda.
Yani.
Emekli miyiz abi?
Evet.
Emekli maaşı yetiyor mu abi size?
Ya ben kamu kuruluşundan emekli olduğum için benim maaşım biraz daha yüksek. İdare ediyoruz.
İdare ediyoruz.
Engelli çocuğum var yani bir de yirmi yedi yaşında. Ona da bak işte bakıyoruz, onun masrafları da ağır. Devlet e, raporlu ilaçlara bile para alıyor. Ne diyeyim ya, bir şey diyemiyorum.
Peki gelecekte daha iyi olur mu bu saydıklarınızın hepsi?
İnşallah olur. İnşallah olur.
İnşallah olur da düşünemiyoruz yani, artık öyle bir ortama geldik ki.
Yani anca bugünün derdini mi düşünüyoruz?
Yani insanlar kendi derdine düşmüş yani. Hiç hayat pahalı, şudur budur. Tamam, bazı şeyler iyi yapılabilir ama ne kadar yapılsa da insanlar şu anda bakın kimse mutlu değil yani.
Gelecekten ümidimiz var mı diye soruyoruz.
Çok, çok var ama bilmiyorum ne olacak.
Yani ümitliyiz ama olur mu olmaz mı pek emin değil miyiz?
Gelecek günler gösterecek oğlum. Şimdiden bir şey söylemeye.
Neyin daha güzel olmasını isterdiniz mesela ilerleyen yıllarda? Neler değişmesini isterdiniz?
Ay, güzel bir yaşam olsun memleketimizde. Onları isterdim. Dürüstlük olsun, ferahlık olsun.
Şu an onlar yok mu biraz?
Zamlar çok. <laughs> Zamlar olmasın. Ben bunlara
Emekli miyiz ablam?
emekli.
Siz Beyinizden emeklisiniz.
Beyimden emekliyim. Beyim vefat etti. Onun maaşını alıyorum.
Allah rahmet eylesin. Peki yetiyor mu ablam?
Efendim?
Yetiyor mu o beyinizden kalan emekli maaşı?
Ay yetmiyor ki, on bin lira alıyorum. on bin altı yüz bin lira öyle bir şey.
Peki düzelir mi? İlerleyen yıllarda daha çok olur mu böyle? Siz yeterli düzeye gelir mi?
Hiç zannetmiyorum. Zor düzelir bu memleket. Bilmiyorum.
Niye ümidimiz böyle biraz azaldı ablam? Yani neden böyle biraz kötümser olduk?
Gidişat hiç güzel değil ya. Boş ver, bir şey de konuşmak istemiyorum.
Var mı diye soruyoruz.
Gelecekten ümidimiz var. Vardır ya, ümit niye bitmez yani, ümit niye bitsin?
Daha iyi olur mu her şey ablam ilerleyen yıllarda?
Allah bilir ya, Allah bilir. Bilmiyorum ki. Ne
Şu an memnun olmadığınız ve gelecekte düzelir dediğiniz bir şey var mı şu an günümüzde?
Yok yok.
Her şey gül gülistanlık mı abla?
Değil değil. Değil.
Ne o olmayanlar neler mesela?
Ne mesela ne bileyim bu gençliği falan şey yapmıyorum ben çok. Gidişatı çok beğenmiyorum.
Gençliğin halini mi beğenmiyorsun?
Evet.
Neleri yanlış yapıyorlar mesela ablam? Ne haller hareketler yapıyorlar?
Ne bileyim ben yani çok inançlı görmüyorum gençleri fazla.
Biraz inançsızlar mı?
Evet. Yani böyle iyi iman zayıflığı var sanki gençlerde.
Niye öyle oldu peki ablam?
Vallahi işte niye öyle olduğunu onu bilim adamları bilir, çözer, ben bilemem ki onu.
Peki ileride daha iyi olur mu? Hani ileride insanlar daha İslam'a döner mi?
Şey olursa işte ne bileyim bir insanlar kendine çeki düzen verirse, ne bileyim ben eğitimden eğitim falan lan düzelirse düzelir işte. Başka türlü nasıl olacak?
E memnun olmadığınız bir bu konu var. O da ileride olur mu olmaz mı çok emin değilsiniz.
Değilim, değilim. Yok, yok. Yani şey işte biraz da ahir zaman şeyi var. Ee, ahir, ahir zamanın şeyleri var.
Ahir zamanda mıyız şu an?
Bunun, yani belirtileri var.
Kıyamete az mı kaldı abla o zaman?
Yaklaştı diyelim.
Yaklaştı.
He. Yaklaştı diyelim. Ne, ne diyelim yani öyle.
Allah'tan ümit kesilmez.
Gelecekten bir ümit var yani.
Var var var.
Daha iyi olur mu ablacığım her şey?
İyi olur inşallah.
Daha iyi olur mu abicim her şey?
Elbette olur. Ama iyi insanlar gelirse bunlara değil.
Başka birilerinin mi gelmesi lazım?
Elbette. Milli Görüş, Saadet Partisi, Rahmetli Erbakan Partisi. O gelirse her şey güzel olur Allah'ın izniyle. Ama halk bu şuurdan mahrumdur.